Arkadaşlar merhaba, bugün hayalimizdeki odayı yapacağız. Elimizde şimdi böyle bir oda var. Şimdi bunu genişletebiliyoruz. Bunların hepsini önce silelim abi. Odamızı biraz daha büyük yapacağım şöyle. Kapısı da buradan olsun. Kapımızı da buraya atalım. Tamamdır. Şu anda elimizde böyle bir oda var. Kapının rengini hemen buradan böyle siyah yapmak istiyorum. Burayı da böyle boyarsak bence iyi oldu. Buraya gaming setup'ımızı kurarsak çok iyi olur bence. Buradan büyük bir masa lazım bize. Büyük bir, bak mesela bu çok iyi olur gibi. Şimdi ekran lazım, kasa falan lazım. Buradan gerçekçi yapmayacağım. Her şeye abartı abartı koyacağım abi, o yüzden. İki tane kasa istiyorum, tamam mı? Tam bir yayıncı yeri olacak. Kasalarımız böyle mi dursa? Bir tane oraya bunu attım. Buraya da şundan atarsak bir tane çok iyi olur. Ve monitörleri de nasıl yapsak? Ortaya böyle bir monitör ya da şundan koy. Yanına da böyle ya da yanına dikey monitör koyalım. Şimdi bize bir mousepad lazım. Mousepad'imizi buradan küçük mü alsak? Mesela şöyle bir şey koyup, yok ya bu olmadı. Mesela bu olabilir. Ya da direkt bunu da koyabiliriz. Aynen ya, bunu koyalım böyle. Üstüne de hemen bir tane mouse atacağız. Ve klavyemizi de buradan şunu seçip rengini değiştirirsek çok iyi olur. Ama oyuncu klavyesi böyle durur mu? Tabii ki de hayır. O yüzden şöyle yapacağız. Ve buraya bir de bize ne lazım şimdi? Şimdi bize bir tane PlayStation beş lazım abi. Hemen bunun yanına konsolunu da şöyle iki tane konsol atsak çok iyi oldu. Buraya V R'ımızı da koyalım. V R setimiz de olsun. Hatta V R için farklı bir masa bile yapabilirim. Aynen ya, odamız büyük. Şu PlayStation için farklı bir yer yapabiliriz şu anda. Onun için de yeni bir masa lazım bize. Bence bu masa yeter. PlayStation'ımızı hemen buraya taşıyacağız. Şöyle mi koysam? Hemen yerini şöyle değiştirelim. Ee, burada duvara asmalı bir televizyon kullanmak istedim. O yüzden şunu koyduk oraya da. Bunları da şöyle koyarsak masamıza çok güzel olur. Tamam mı? Şimdi mouse'umuzun rengini falan da değiştirelim. Ee, mousepad öyle biraz kötü oldu gibi. Mousepad'i şöyle yapacağım. Monitörlerde siyah olursa daha iyi olur gibi. Monitörlerimizi de siyah yaptık. Kasalarımızın rengini ayarlayacağız hemen. Kasamızın rengini de bak şimdi orası böyle kalsa şimdilik. Aynen, kasalarımız da böyle oldu. Kasalarımız da fena olmadı. Şimdi neler koyabiliriz? Bu masa biraz boş kaldı gibi. Masaya bir tane, bir tane kulaklık koyabiliriz şuraya hemen. Ee, kulaklığımızın rengini de hemen böyle beyaz siyah yaparsak çok güzel olur. Bunu biraz daha karanlık yaparsam tamam. Şimdi bize mikrofon ve kamera lazım. Niye? Çünkü şey olacak bu. Yayıncı setup'ı şu an bu. O yüzden mikrofonumuzu şöyle buraya koyacağız. Ve kamera lazım bir de bize. Kamerayı da nereden alacağız bakalım hemen. Ha, bu arada farklı bir kulaklık standı olan kulaklık buldum. Kulaklığımızı da değiştirelim hemen. Ya bunu da buraya koyarsak çok güzel olur.
Evet, kameraları da buldum arkadaşlar. Bize şuradan şöyle bir kamera lazım. Kamera da buradan buraya baksa iyi olur. Kameradan vazgeçtim. Kamera koymayacağız abi. Facecam'siz e, yayın yaparız. O yüzden kamerayı buradan sileceğim. Bize ne lazım biliyor musunuz? Yatak lazım. Bize bir tane yatak lazım. Hemen buradan yatağımızı bulacağız. Şunun rengiyle daha iyi oynayabiliriz. O yüzden bunu seçtim. Ve bunu böyle yapıp karşısına da televizyon koyabiliriz. O yüzden öyle yapacağım. Karşısında dünyanın en büyük televizyonunu koymayalım abi, boş ver. Ya da koysak mı? Aynen. Bunu da buraya koy. Rengini de hemen odamıza uyumlu yaparsak çok güzel olur. Aynen. Burası da çok güzel oldu. Şimdi biraz tablo eklesek. Ya bu tabloyu televizyon yanına eklesek. Bu televizyonumuzu da açsak. Bunu da aç. Hepsini açtık. Tamam mı? Şimdi hemen buraya bir tane spor aleti. Tamam mı? Yatağımızın ucuna da şöyle birkaç tane dumbbell atarsak. Ee, buraya bir yere de bir tane mat atarsak. Ya da o dumbbell'lar yerine bunları mı koysam buraya? Aynen abi, bunları sil. Fakir miyiz biz, iki tane dumbbell'la spor yapacağız. Hemen şöyle yaparsak çok iyi olur. Ee, şimdi önce odamıza biraz daha dekorasyon yapalım abi. Şimdi bir yerde rafların olması lazım. Rafları buldum arkadaşlar. Raflar burada. Buraya bundan koyarsak ya da nereye koysak? Buraya koyup rengini de şöyle beyaz yaparsak. Üstüne birkaç tane de Spider-Man falan atsak. Oyuncaklarımız nerede? Hemen burada. En aşağıya ne koysak? Böyle ne olduğunu bilmediğim şeylerden at. Ya da buradan yatağı silsek. Bunların hepsini sil abi. Buraya güzel bir kanepe atsak daha iyi olur bence. Şu iyiymiş mesela. Aynen. Mesela bunu buraya atsak. Burada güzel bir televizyon izleme köşemiz olur. Aynen. Şimdi odamızın bu köşesine koyarız o barfix barını. Buraya böyle koyarsak, rengini de böyle yaparsak, altına da onu koysak olmaz. O yüzden ee, buraya bunları koyalım. Artık yatak yerine bu kanepede yatarız. Gayet de rahat gözüküyor. Şimdi son dokunuşları atıp bu videoyu bitirmek istiyorum. Şimdi biraz cam falan ekleyebiliriz. Mesela bura çok boş kaldı. Buraya bir şeyler yapmamız gerekiyor, tamam mı? Bunların rengi değişmiyor. O yüzden bence oraya biraz cam ekleyelim. Böyle ekledik. Tamam mı? Şimdi saati falan kontrol edebilmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağım? Aa evet, böyle. Böyle yapacakmışız. Mesela buradan akşam mı yapsak? Yağmurlu bir hava güzel oldu gibi. Ya da tam karanlık olsun böyle. Gece saati yaptık saati de. Şimdi odaya ışıklandırma lazım. Az daha unutacaktım bak. Işıklandırma çok önemli. Bir de buraya böyle saat falan koyarsak çok iyi olur. Bir yere böyle mesela buraya bir tane saat koyalım. Tamam mı? Şimdi setup'ımıza ışıklandırma lazım. Onu da hemen buradan hallederiz.
Şimdi şuraya da birkaç tane şimşek koyarsak çok iyi olur bence. Şu zemini de böyle yaparsak çok iyi olur. Böyle mi böyle mi? Bence böyle daha iyi. Şimdi oraya bir halı lazım. Çok boş kaldı çünkü. Tamam, şu iyi. Bunu da beyaz yaparsak şöyle. Aa, sandalyeyi unuttuk. Bize bir tane sandalye lazım. Onu da nereden? Buradan alacağız. Sandalyeyi de koyup videoyu burada bitiririz artık. Aa, nerede lan? Sandalye nerede oğlum? Heh, sandalyeler de burada. Buradan hemen rengiyle oynayabileceğimiz güzel bir oyuncu koltuğu bulursak çok iyi olur. Mesela bu. Bunun da rengini hemen yaparsak çok güzel olur. Odamız böyle oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.